Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her şeyden önce bu iftar programımızın ve on dört Mayıs'ta gerçekleştirilecek olan seçimlerin en büyük hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Yine bu mübarek Ramazan ayının ve inşallah erişeceğimiz Allah'ın izniyle mübarek bayramın hem milletimizin hem de bütün dünyada ezilenlerin, mazlumların kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabii ki çok değerli il başkanımıza, İstanbul'umuzun değerleri, Türkiye'mizin değerleri, kıymetli İstanbul'umuzun milletvekili adaylarına, tüm İstanbul teşkilatlarımıza, değerli hanım kollarımıza, kıymetli gençlik teşkilatımıza ve bu organizasyonda emeği geçen bütün isimsiz kahramanlara ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun inşallah. Tabii ki burada bulunan kıymetli genel merkez heyetimiz, değerli İstanbullu milli görüşçüler, kıymetli İstanbullular, hepinize de ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Basın mensuplarına da ayrıca teşriflerinden dolayı teşekkürler ediyorum. Bir kez daha mübarek Ramazan ayını hem İstanbulluların hem sizlerin hem bütün milletimizin ve hem de bütün İslam aleminin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah bayrama da sağlık ve afiyet içerisinde ulaşmayı nasip eylesin. Bu mübarek günleri, bu mübarek günlerde yaptığımız ibadetlerimizi, dualarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı makbul eylesin. Ve bu mübarek Ramazan ayının, mübarek Ramazan bayramının hem milletimizin hem de bütün İslam aleminin ve ezilenlerin maddi ve manevi sıkıntılarından kurtuluşuna vesile eylesin inşallah.
Hepinizin çok iyi bildiği gibi bugün İstanbul'umuzun kıymetli adaylarının tanıtım programında da ifade ettiğimiz gibi Yeniden Refah Partisi olarak bizler iki sebep dolayısıyla bu on dört Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı'nda yer aldık. Bir tanesi ülkemizi, milletimizi yedili masa dediğimiz ve hatta son dönemdeki gerçekler ışığında ifade edebileceğimiz yedili maşa haline gelen bir yapıya, bir bloğa teslim etmemek. Bunların iktidar olmasına vesile olmamak. Sol, sosyalist, komünist, ateist, FETÖ'cü ve P K K'lı ne kadar unsur varsa hepsinin bir araya geldiği bir bloğa Türkiye'nin, ülkenin teslim edilmesine engel olmak, bunların iktidar olmasına vesile olmamak maksadıyla bu adım atıldı. İkinci bir sebep tabii ki AK Parti ile imzalamış olduğumuz mutabakat metnimizdir. Bu mutabakat metnimizde Yeniden Refah Partisi olarak yıllardan beri ifade ettiğimiz temel prensiplerimiz ekonomi alanında, dış politika alanında, sosyal politikalar alanında bu mutabakat metniyle imza altına alınan bu adımların inşallah Cumhur İttifakı'nın zaferle çıkmasıyla, yeni kurulacak hükümet tarafından uygulanmasıyla milletimizin derdine derman olacağına inanıyoruz. İnşallah bu ittifakın çatısı altında seçimlere girmemizle birlikte seksen yedi seçim bölgesinde de kendi amblemimizle ve kendi logomuzla, kendi adaylarımızla seçime girdiğimiz gerçeğini de ifade etmek istiyorum. Bu noktada bazı kafa karışıklıklarını mutlaka gidermemiz gerekiyor. Hem sosyal medya aracılığıyla hem birebir yaptığımız çalışmalarda bazı vatandaşlarımız bu ittifaka girdik diye biz AK Parti listesinden seçime giriyoruz zannediyorlar. Bizi seven, bize destek olmak isteyenler öyleyse gidip AK Parti'ye oy vermemiz gerekiyor diye düşünüyorlar. Veya bir kısmı ittifaka girmemize rağmen, kendi logomuz orada olmasına rağmen halen daha bizim tek bir parti olarak yüzde yedi barajını aşmak zorunda olduğumuzu zannediyor. Bu da doğru değil. Biz ittifak çatısı altında yer alarak tamamen baraj diye bir sorunu ortadan kaldırmış olduk. Çünkü ittifak partilerinin toplam oy oranı barajı geçtiği zaman ittifakta zaten bulunan bütün partiler de barajı aşmış sayılıyor. Yani biz bir seçim bölgesinde bir milletvekili çıkaracak oyu alsak, başka Türkiye'nin hiçbir yerinde hiçbir oy dahi almasak, o bölgede o milletvekilini çıkartıyoruz, seçtiriyoruz. Hiçbir şekilde baraj diye bir tereddüt, baraj diye bir engel olması söz konusu değil. Bunu özellikle seçmenimize, halkımıza anlatmamız lazım. Ve yine evet Cumhur İttifakı çatısı altındayız ama bütün seçim bölgelerinde seksen yedi bölgede altı yüz adayımızla birlikte kendi logomuz ve kendi amblemimizle seçimlere giriyoruz. Dolayısıyla yeniden Refah Partisi'ni bizleri destekleyecek olanlar oylarını bizim logomuzun altına yeniden Refah Partisi'ne basacak. Bu gerçeği de çok güzel bir şekilde anlatmamız lazım. İnşallah bu ittifak vesilesiyle bizler milli görüş kadrolarının tam yirmi bir senelik meclis hasretine son vereceğiz ve yirmi bir sene aradan sonra milli görüşü yeniden, yeniden refahla meclise taşıyacağız Allah'ın izniyle. Bizler meclis dışında son derece etkili bir muhalefet yaptık. E Y T mağduriyetlerinin giderilmesi noktasında, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması noktasında, L G B T sapkınlığına karşı uyanık olunması ve mücadele edilmesi noktasında, pandemi sürecinde ne olduğu belli olmayan aşılardan milletimizin ve yeni nesillerimizin korunması noktasında son derece etkili, Ayasofya'nın yeniden cami olması noktasında son derece etkili bir muhalefeti meclis dışında olmamıza rağmen gösterdik. İnşallah meclis dışında bunlara vesile olduysak, mecliste olan bir yeniden Refah Partisi ile çok daha büyük hayırlara vesile olacağız Allah'ın izniyle. Çok değerli milli görüşçüler, bir kez daha altını çizerek ifade etmek isterim ki biz Cumhur İttifakı'na yanlışlara ortak olmak için girmedik. Biz hep birlikte el birliğiyle bu yanlışları önleyelim, ortadan kaldıralım, eksikleri tamamlayalım, milletin faydasına olan adımları atalım. Bu adımların atılmasına vesile olalım. Yanlıştan dönülmesine vesile olalım. Eksiklerin tamamlanmasına vesile olalım maksadıyla girdik. O nedenle biz bu otuz maddelik mutabakat metnimizi ortaya koyduk. Bunun imzalanmasının arkasından, karşılıklı mutabakata varılmasının arkasından bu ittifaka girdik. Kayıtsız, şartsız, körü körüne bir ittifaka girme şeklinde adım atmadık. Hareket etmedik.
Bununla beraber milletvekilliği, bakanlık, cumhurbaşkanı yardımcılığı, pazarlığı yapmadı. Bize şu kadar bakanlık, bu kadar milletvekilliği verirseniz biz yanlışa da göz yumarız, yanlışa da doğru deriz. Böyle bir tavır, böyle bir tutum içerisinde yer almadı. Hayır, bizim partimizi kurduğumuz günden beri ortaya koyduğumuz temel prensipler var. Ekonomi alanında, sosyal politikalar alanında, milli eğitim alanında, dış politika alanında bunlar noktasında bir mutabakat olmazsa biz milli görüş olarak, yeniden Refah Partisi olarak bu ittifakın içerisinde yer alamayız dedik. Bir kez daha altını çizerek ifade etmek isterim. Biz yanlışlara ortak olmak için değil, o yanlışları el birliğiyle ortadan kaldırmak için bu ittifaka girdik. Bizim ittifak kararımız ilkeler ve prensipler üzerine inşa edilmiş bir karardı. Biz dün yanlış dediğimize bugün de yanlış diyoruz. Yarın da bundan sonra da yanlış demeye devam edeceğiz. Ve inşallah yanlış gördüklerimizi mecliste çok daha güçlü bir şekilde dile getireceğiz. Eksikleri tamamlamak ve bu yanlışları düzeltmek için dediğim gibi otuz maddenin aslında esas olduğu bir mutabakat metnimiz var. Şimdi bize bazen diyorlar ki efendim, merhum Erbakan hocamızın en ağır şekilde, en sert şekilde eleştirdiği AK Parti ile nasıl oldu da ittifak halinde bulundunuz? Erbakan hocamızın göremediği neyi gördünüz de siz bu ittifakın içine girdiniz? Biz ne diyoruz? Diyoruz ki bakın, evet, Erbakan hocamız en ağır eleştirileri yapıyordu. Ve diyordu ki bu eleştirileri ben bu kardeşlerimiz yanlışlıktan dönsün diye yapıyorum. Onları sevdiğim için, onlar benim kardeşim ve talebem olduğu için, öğrencim olduğu için onlar bilerek, isteyerek Türkiye'ye kötülük yapmak için bir hareketin içinde bulunmazlar. Bilerek, isteyerek Türkiye'ye ihanet edecek bir adımı atmazlar. Bilmeden, istemeden yanlışları, hataları oluyor. Ben de bu eleştirilerimi o hatalardan dönsünler diye yapıyorum. Niye eleştiriyordu Erbakan hocamız? Bizim mutabakat metnimizdeki o otuz maddeye uymadıkları için eleştiriyor. Gelin o mutabakat metninde milli görüşün yıllardan beri söylediği maddelere uyun. Bunları uygulayın. Ekonomide, dış politikada, sosyal politikalar alanında, milli eğitim ve müfredatın düzenlenmesi noktasında Bu noktalara riayet edin, bu maddelere uyun. Bunu sağlamak için Erbakan hocamız eleştiriyor. E şimdi biz yeniden Refah Partisi olarak bu ittifaka girerken Erbakan hocamızın eleştiri getirdiği bütün noktalarda, bütün prensiplerde, bütün maddelerde bir mutabakat metni oluşturduk ve bunu karşılıklı olarak AK Parti ile imza altına aldık. Milletimizin önünde milletimize söz verdik. Eğer bunların uygulanmasına yönelik iradeyi, mutabakat metnini, imzayı Erbakan hocamız görse, bugün Erbakan hocamız da bizim yaptığımızın aynısını yapardı. Bu ülkenin, bu milletin bir dakika bile, bir saat bile kaybetmeye vakti yok. Bir an evvel şu maddelerimiz, şu prensiplerimiz uygulansın da kim uygularsa uygulasın. Erbakan hocamız da bugün bu tavır içerisinde olurdu. Dolayısıyla bizler dediğim gibi hep birlikte el birliğiyle bu yanlışları düzeltelim, eksikleri tamamlayalım. Yeni kurulacak hükümette, yeni dönemde Erbakan hocamızın o eleştirdiği hususlarda atılması gereken adımları atalım ve böylece Erbakan hocamızın milli görüşün söylediği bir noktada hükümet ve iktidar olsun maksadıyla bu adımı atmış bulunuyoruz. Ve inşallah bu vesileyle bizler yeniden Refah Partimizi de meclise taşıyarak bu mutabakat metnimizdeki maddelerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde takipçisi olacağız. Bunların uygulanması ve böylece milletimizin maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulmasının inşallah mecliste takipçisi olacağız. Bu noktada biraz evvel söylediğim hususu tekrar ediyorum. Bir tarafta Yedili Masa İttifakı, L G B T aile bütünlüğümüze zarar vermez, Türk aile yapısını bozmaz diyen bir yedili masa. Eşcinsel evlilikler gayet normaldir, doğaldır ama gelin görün ki toplumumuz buna hazır değil, ülkemiz buna hazır değil, milletimiz buna hazır değil diyen bir yedili masa. İstanbul'da zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyen bir yedili masa. dört altı yaş arasındaki çocuklara Kur'an öğretmek Taliban zihniyetidir diyen bir yedili masa. Kendi belediyelerinde L G B T merkezi açan bir yedili masa. Ve aynı zamanda Ayasofya'nın yeniden müze olması gerekiyor diyen bir yedili masa.
Milli görüşün önde gelen kuruluşları da içinde olmak üzere İslami kesimin içerisinden çıkarttığı vakıflara, derneklere hakaret eden bir yedili masa. Gelir gelmez İstanbul Sözleşmesi'ni getirmek ilk işimdir. Meclis çoğunluğunu elde edersek bir çay dahi içmeden yeniden İstanbul Sözleşmesi'ne döneceğiz diyen bir yedili masa. Biz dediğim gibi böyle bir yedili masaya geçit veremezdik. Böyle bir zihniyete sahip bir yapının, bloğun Türkiye'de iktidar olmasına, dindar kesimlerin, muhafazakar kesimlerin kazanımlarını kaybetmesine, yeniden yirmi sekiz Şubat'ın karanlık günlerine dönülmesine asla vesile olamazdı. Sadece bu mu? Hayır. Gün geçmiyor ki bir P K K yöneticisi çıkıp yedili masaya olan desteğini açıklamaz. Ortak listeyle girmeleri gerektiğini dahi dağdaki P K K'nın yöneticisi söylüyor. Bunların internetten hepsinin videolarını görebilirsin. Almanya'dan, Amerika'dan, Avrupa'dan FETÖ'nün en üst düzey yöneticileri, en önde gelen kalemşörleri hep bir ağızdan yedili masanın iktidar olması için destek veriyorlar, ellerinden geleni yapıyorlar. Hayır. Böyle bir yedili masaya hatta ve hatta son zamanda ifade ettiğimiz gibi yedili maşa haline gelmiş olan bir yapıya fırsat veremez. Böyle bir noktada inşallah milletimiz bin sene İslam'a bayraktarlık yapmış, ecdadın torunları olan milletimiz, şehit kanıyla sulanmış bu topraklarda P K K'nın, FETÖ'nün, dış güçlerin, İstanbul Sözleşmesi ve L G B T lobilerinin en üst perdeden destekledikleri bu yedili masaya, yedili maşaya inşallah on dört Mayıs'ta sandıkta hak ettiği cevabı verecektir. Aziz milletimiz ve bütün İstanbul halkı hem yedili masaya hak ettiği cevabı verecek, hem de milli görüşü yeniden Refah Partisi'ni yeniden meclise taşıyacaktır Allah'ın izniyle. Bizler de inşallah tam yirmi bir yıl aradan sonra hakkı haykırmaya, batıla karşı durmaya mecliste çok daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Hayırlara vesile olmaya, şerlere fren olmaya, engel olmaya meclis çatısı altında çok daha güçlü ve etkili bir şekilde devam edeceğiz.
İnşallah milletimizin sesi ve nefesi olmaya meclis çatısı altında çok daha güçlü ve etkili bir şekilde devam edeceğiz. AK Parti ile Yeniden Refah Partimizin yapmış olduğu mutabakattaki prensiplerimizi bir an olsun unutmayacağız. Bu mutabakattaki milli görüşün elli seneden beri ifade ettiği temel prensiplerin uygulanmasının, bu adımların atılmasının, böylece milletimizin maddi ve manevi sıkıntılarına derman olunmasının inşallah mecliste Yeniden Refah Partisi grubu olarak takipçisi olacağız. Bu maddelerin hayata geçirilmesi, milletimizin derdine derman olunması için yapıcı muhalefetimizi meclis çatısı altında çok daha güçlü ve etkili bir şekilde devam ettireceğiz. Sözlerimizi burada inşallah iftar saati gelmesi dolayısıyla noktalarken bir kez daha çok değerli, hepsi birbirinden kıymetli İstanbul Milletvekili adaylarımıza, İstanbul Teşkilatımızın kıymetli mensuplarına, İstanbul'umuzun bütün hanım ve gençlik teşkilatlarına, bütün emeği geçenlere teşekkürler ediyorum. İftarımıza katılan tüm İstanbullulara, tüm milli görüşçülere, hepinize bir kez daha teşekkürler ediyorum. Bir kez daha en güçlü şekilde Milli Görüş Meclise diyorum. Barajları açtık geliyoruz diyorum. Müjdeler olsun, yeniden refah geliyor diyorum. İftarımız hayırlı olsun. yirmi sekizinci dönem milletvekillerimiz hayırlı olsun. on dört Mayıs seçimleri hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Çok